Ne oluyor?
İbrahim Paşa sizi çağırıyor.
Mesele nedir?
Bir malumatım yok efendim. Derhal gelmeniz buyuruldu. Serasker Sultanımız çadırında değiller. Buyurun beni takip edin.
İbrahim Paşa! Ne oluyor burada? Neden infaz edildiler?
Adamlarının yaptıklarından haberin yok mu senin?
Hayır ben!
Acem kılığına girip ordunun hazinesini yağmalamaya kalktılar.
İhtimal dahi vermem.
Sakın bana bu hainleri müdafaa etme, sakın. Suçları sabit. Gücü burada. Ulama Paşa altın yüklü develeri götürürlerken yakalamış onları. Hak ettikleri cezayı aldılar. İskender Çelebi, hünkârımızın mallarının vekili olarak ordunun hazinesinden sen sorumlusun, öyle değil mi? Böyle mi muhafaza ediyorsun? Hı? Hünkârımızın sana olan emanetine böyle mi sahip çıkıyorsun? Yoksa sen de mi bu hainliğe ortaksın?
Haşa. Zinhar benimle alakası yok. Böyle bir şerefsizliği bana nasıl addedersiniz?
Ben de ihtimal vermek istemem. Vaka insan bindiği dalı kesmez, değil mi? Fakat bir ihmalin olduğu aşikar. Bunun hesabını hünkârımıza vereceksin.
Sizin de hünkârımıza vereceğiniz hesaplar var paşa.
İskender Çelebi, ben senin ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Aklınca beni başarısız gösterip hünkârımızın gözünden düşüreceksin, değil mi? Bu beyhude bir çabadır. Hünkârımla benim arama kimse giremez. Anladın mı? İzle şimdi. İzle. İzle ki ibret al. Zira bu gidişat seni de onların yanına götürecek.
Adamlarınız için üzüldüm. En iyileriydi.
Sen de mi onun yanına geçtin Ulama Paşa?
Ben çekiliyorum efendi hazretleri. Paşa hünkârımızı çağırdı. Gelmeleri yakındır. Bence siz de artık bitirin bu kavgayı.
Senden akıl alacak değilim. Nasıl oldu bu hadise onu söyle.
Benim kethüdam görmüş onları. Bana haber verince ben de müdahale ettim. Kılık değiştirdikleri için de sizin adamlarınız olduğunu fark edemedim.
Eminim öyledir.
Şimdi birlik olma vakti Çelebi. Bunları düşünecek vakit değil. Tahmas Kızılcadağ bozgunundan cesaret aldı. Ordularını topluyor, üzerimize yürüyecek.
Kılımı dahi kıpırdatmam. Onu Serasker Sultanımız düşünsün.
Bir hayli tedirgin zaten. Birkaç defa haber yolladı hünkârımıza.
Ecelini çağırıyor, haberi yok.